Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber klasik adet pasta yapacağız arkadaşlar. Yuvarlak ve kalp şeklinde kalıp kullanmadan, yani silikon kalıp kullanmadan birkaç tane adet pasta yapacağız arkadaşlar. Meyveli, çikolatalı ve kalpli pastanın içerisinde de çikolatalı yapacağım. Sizler bu pastaların içeriğini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben kakaolu kek kullanacağım mesela. Meyveli pastaya da beyaz krema ve bir takım meyveler kullanacağım. Çikolatalı pastayı da siz çeşitlendirip çikolatalı, muzlu ya da çilekli istediğiniz gibi muzlu, krokanlı ya da orman meyvelerini kullanarak daha farklı adet pastalar yapabilirsiniz. Daha farklı soslar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eski stil adet pastalarımız nasıl yapılır? Buyurun beraber görelim. Kalıplarımız bu şekilde arkadaşlar. Kalp ve yuvarlak, belli bir ölçüleri var bunların tabi. Adet pasta olarak bunlar hazır satılıyor. Bu kalp kalıplarını ise marketlerde dahi bulabilirsiniz. Çok şubeli marketlere arada bir geliyorlar. Bunları keserken mümkün olduğunca idareli olması için uç ucu arkadaşlar şöyle kesmeniz gerekiyor. Her bir pasta 3 kekten oluşacak. Onun için şöyle kesiyoruz ve sıralıyoruz arkadaşlar. Keklerimizi ıslatmak için arkadaşlar şurada 100 gram kadar şekerin içerisine 15 gram kadar kakaomuzu ekliyoruz. Bunun yerine Nescafe de ekleyebilirsiniz arkadaşlar tercih olarak. Bunları harmanlıyoruz, şeker ve kakaoyu. Bir bardak kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Sıcak suda şeker ve kakaomuzu açıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve devamında da 2 su bardağı kadar soğuk su ekliyoruz arkadaşlar. Suyu çoğaltabilirsiniz yaptığınız miktara göre. Bu vermiş olduğum 100 gram şeker ve 20-25 gram kadar kakao 1 litre suya kadar uygulanabilir arkadaşlar. Kıvamı iyidir. Güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar artık bunu kekimizi ıslatmak için kullanabiliriz. Çok güzel lezzet verir ve çok güzel yaş pasta yapabilirsiniz. Pasta keklerimizi bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Şöyle 2'ye 1 olacak şekilde.
Pastamız arkadaşlar çikolatalı olacağı için çikolatalı kremamızdan güzel bir şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Tabi şekli kalp olduğu için ona göre sıkıyorsunuz, dikkatli olacak bir şekilde. Kekimizin kalınlığında krema kullanırsanız yeterli olacaktır. Kremamın tarifini ise açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Ön bir bilgi vermem gerekirse pastacılık camiasında arkadaşlar krem patiseri olarak geçer. Toz krema olarak geçer. Benim kullanmış olduğum krema. Bunu da pastacılık malzemesi satan bölgelerden, yani mağazalardan temin edebilirsiniz. Evde yapacak olanlar içinse şöyle söyleyebilirim. Bakkallarda da toz krema satılıyor arkadaşlar. Onlardan kullanabilirsiniz. Meyveli pastamız içinse beyaz kremamızı kullanıyoruz. Tercihen ben siyah kakaolu kek kullanıyorum. Her pastada biraz kakao olmasından yanayım. Onun için arkadaşlar en azından kekini kakaolu kullanıyorum ben çoğu zaman pastalarda. Kalpli pastalarımız ve yuvarlak pastalarımız çikolatalı olacağı için arkadaşlar içerisine parça çikolata atıyoruz. Bu parça çikolatayı bitter ya da sütlü olarak siz istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Meyveli pastalarımızı ise arkadaşlar şöyle meyvelerimizi istediğimiz şekilde tercihen hangi meyveleri tercih ederseniz ekliyoruz arkadaşlar. Ve üzerlerine tekrar ince bir krema sıkıyoruz arkadaşlar. İnce bir tabaka. Bu işleme pastayı yapıştırma denir bizim camiada. Yani yapışması için altlı üstlü şöyle güzel bir şekilde kremalarımızı sıkıyoruz. Şöyle ortalarına biraz biraz kremalarımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Pastalarımızı ikili olan kekin üstü keki alıp birinci kata ekleyip diğerini de bu şekilde ekleyip arkadaşlar biraz baskı uyguluyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Pastalarımızın arkadaşlar kenarlarını düzeltmemiz gerekiyor. Düz bir kenar olması gerekiyor ki güzel bir şekilde pastalarımızı sürelim ve güzel bir pasta elde edelim. Yani bu şekilde kalırsa arkadaşlar hiç hoş olmaz. Yani düz bir pasta elde edemezsiniz. Şöyle düz bir şekilde bir düzen sağlıyoruz pastalarımızı. Pastalarımızı derin dondurucuya alacağız arkadaşlar. Yani eksi çalışan derin dondurucu dolabımıza alacağız. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirmemiz gerekiyor. Tabi ondan önce de görmüş olduğunuz gibi üst kat keklerini de güzelce ıslatıyoruz. Ve işlemimizi burada ara veriyoruz. Arkadaşlar pastalarımız dinlendi ve şimdi şantilerini sürmeye geldik. Küçük pastalar arkadaşlar, bu tek kişilik pastalar biraz uğraştırır. Kolaydır, çok zor değildir ama şantiniz çok sert olursa sizi daha çok uğraştırır, bilginiz olsun. Pastacı arkadaşlarım biraz daha yumuşak şanti kullanmayı tercih ederlerse kendileri için daha rahat bir çalışma olur. Bunu evinde yapacakları için ise daha kolay yöntemler var. Marketten alan krem şantiler zaten çok sert kıvamlı krem şantiler olmadığı için güzelce arkadaşlar bu işi yapabilirler. Bizim elimiz alıştığı için artık böyle rahat bir şekilde sürebiliyoruz tabii. Aynı mesele. Çok fazla şanti almayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde az az alıp, yani küçük bir pasta olduğu için zaten böyle az az alıp pastanızı sürebilirsiniz. Arkadaşlar kalp şekilli yaş pastamızı ise silikon kalıplarda yapmadıysak şu an görmüş olduğunuz gibi üzerine şantisini de sıvayıp soslama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Ve sürmeye devam ediyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde kalpli pastamızın da krem şantisini sürdük. Ve pastalarımızı sosluyoruz arkadaşlar. Kanalımda pek çok pasta soslama yöntemi var. Onlardan da izleyip pastanızı istediğiniz şekilde soslayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Beyaz sosu arkadaşlar her zaman söylüyorum. Çok fazla eritmemeniz gerekiyor. Çok fazla eritirseniz arkadaşlar pastanın üzerinde durmaz. Yani beyaz sosun ısı derecesi biraz daha yüksektir. Kalpli pastalarımızı da arkadaşlar magnum sosumuzla sosluyorum. Soslamalar tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Farklı renklerde soslar kullanabilirsiniz. Farklı çeşitli soslar da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz yani. Meyveli adet pastalarımızın alt kenarlarına Hindistan cevizi seriyorum arkadaşlar. Siz kırık fındık da yapabilirsiniz ya da çikolata da sarabilirsiniz pastalarınızın etrafına. Arkadaşlar burada da keklerimizi keserken videonun başında kalan keklerimizi rendeledim arkadaşlar. Bunları da süsleme amaçlı kullanabilirsiniz pastalarınıza. Şöyle yanlarına, yani yarım ya da tam olarak şekilde pastalarınızın yanına dekor amaçlı bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yanlarına vurun ve güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Hatta kalp şeklindeki pastalarıma da ben bunu uygulayacağım bu sefer. Ve yaz döneminde olduğumuz için arkadaşlar çok fazla çikolata çalışması yapamıyoruz. Çünkü ikinci ve diğer şubelere pastalarımız giderken araçlarımızın yetersizliği durumunda, soğutmasının yetersizliği durumunda pastalarımız yolda bozulabiliyor. Onun için bu tür uygulamaları yazın tercih edebiliriz daha çok. Meyveli pastalarımız için arkadaşlar çok büyük olmadığı için pastalarımız şöyle birer dilim meyveler tercih edebilirsiniz. Böyle renkli renkli meyveler tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Portakal, çilek, kivi gibi renkli meyveler cıvıl cıvıl durur, güzel durur, lezzetli olur pastalarınız içinde. Şöyle güzel güzel süsleyebilirsiniz arkadaşlar pastalarınızı. Ve tatlandırıcı jölelerinizi arkadaşlar ihmal etmeyin. Yaz döneminde çok büyük önem arz eder. Soğuk ya da sıcak olarak jöle kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben soğuk jöle kullanıyorum. Çikolatalı pastalarınız içinse hazır satılan dekorlar da var. Bizim kendi yaptığımız dekorlarımız da var arkadaşlar. Onların da videosu kanalımda mevcut. Bu dekor çikolataları nasıl yapıldığını da oradan bakıp kendiniz de yapabilirsiniz. Hazır olarak da temin edebilirsiniz arkadaşlar. Pastalarımız neyliyse üzerine o iç malzemeden koymanız gerekiyor. Yani bu pastalar çikolatalı olduğu için bunların üzerine çikolata koyduk. Meyvelerimizin üzerine de meyve koyduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tek kişilik adet pastalarımızı yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizler de bunları misafirlerinize ya da müşterilerinize özenle hazırlayıp güzel bir şekilde vitrininize ya da tezgahınıza koyabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere daha yeni, daha güzel tarifler de zamanla vereceğim. Diğer tariflerimi de arkadaşlar umarım denemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.